Osmangazi Belediyesi'nin ev sahipliğinde Kültür ve Turizm Bakanlığı öncülüğünde ve Bursa Valiliği koordinasyonuyla bu yıl dördüncüsü düzenlenen Türk Mutfağı Haftası yirmi bir yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında asırlık tariflerle Türk Mutfağı temasıyla kutlanıyor. Türk mutfağının zengin tarihini ve kültürel mirasını tanıtmayı amaçlayan etkinliklere Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, Bursa Vali Yardımcısı Rıza Gençoğlu, Bursa İl Kültür ve Turizm Müdürü Kamil Özer, Gastro Bursa Dergisi imtiyaz sahibi Önder Uçar, Köy Kadınları Kooperatifleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Protokol üyeleri Tophane Meydanı'nda kurulan standları gezerek Bursa'nın yöresel lezzetlerini tattı.
Değerlerimizi, güzelliklerimizi, lezzetlerimizi duyurmamız ve insan çekmemiz gerekiyor. Gastronomi de artık dünyada bu anlamda önemli bir faktör. İnşallah bunu da hak ettiği yere hep birlikte getireceğiz diyorum.
Biz bu program vesilesiyle on dört program yapıyoruz ve on iki on üç ilçemizde, bütün ilçelerde de kendi geleneksel yemeklerinin ve kültürünün kıyafetleri ve müziğiyle birlikte sunulduğu, tabii ki burada Büyükşehir Belediyesi olmak üzere Osmangazi Belediyesi ve diğer ilçe belediyelerimiz bizimle birlikte bu programda paydaşlarımız.